Kadromu gösteriyorum. Kadromu değiştirdim. Kimi satmıştım? Cruyff'u ve Mahrez'i satmıştım. 4.1 milyon coin'im vardı. Bir tane adamımız Prime Eusebio. Denedim 5 maç. 2 gol 5 asist yapmış. Baby'sini kullanmış yakın zamanda hatırlarsınız. Baby'sini beğenmiştim ama çok inanılmaz tatmin etmemiştim ama bu sefer Prime'ını kullanacağım. Ne kadar iyi olacak göreceğiz. Burada böyle bir kart aldım. Renato Sanches kartını. Başka bir formasyonda istediğim her kartı koyabiliyordum ortaya. Herhangi kimya sıkıntısı olmaksızın. Farkındaysanız Mateus olmasına rağmen bu adamı tercih ettim. Çünkü Mateus ve Gullit çok odun, yani Gullit tabii ki şey değil hani. Birazcık mobilitemiz zayıf olduğu için ben farklı bir tarz kart denemek istedim orta sahada. Quaresma ve Gelson kanat oynayacaklar. Ronaldo ve Eusebio forvet, orta sahamızda böyle. 3 tane düşük kimya kartımız var biliyorum ama bence denemeye değer. Yoksa Mbappe mi çıkaracağız, Eusebio'yu satacağız? Haydi bakalım sağ. Hay sokacağım mı ben buna? Hocam yapma şunu ya. Hocam güldür yüzümüzü. Bundan gülmez yüzümüz. Oo yes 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 yes. <laughs> Yes yes yes. İnanılmaz saçma, inanılmaz saçma. İnanılmaz saçma. Upgrade alacak yarın. İnanılmaz saçma. Vallahi aa istediğim adamla koyuyorum. Vallahi saçmalık daniskası. Vay anasını ya. Ana çok iyi geldi. 89 olacak. Oğlum beklemiyordum lan. Vallahi balıma bak ya. Oğlum bu kart upgrade alacak. Ne basılıyor buna? Bayağı ballıyız bu arada. WL'nin kendisinden daha çok seviyorum elemeyi. Ben bu konuda hemfikirim. Hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Siz de WL'den ziyade elemesinin daha keyifli olduğunu düşünüyorsunuzdur. Çünkü 10 maçta verdiği ödüller daha iyi. 20 WL maçı oynuyorsun ve ödüllerden hiçbir şey çıkmıyor. Deneyeceğiz bugün. Bu arada Diaz upgrade almış hali mi şu an bu? Sanırım bu upgrade almış hali. Birazcık dribbling hissiyatı, topu ayağından açmaları vardı. Yanlışlıklar vardı, kötü şeyler vardı. Ama bakalım upgrade almış hali ise bu. Sanırım bu almış hali. Aradaki farkı anlayacağım. Klaus'u deneyeceğim bu sefer. Full kimya olması adına. Hem Varane hem Hakimi düşük kimya alacağını bir de böyle deneyelim bakalım. O kadar kötü gelirse Klaus hemen çıkarıp koyacağım. Renato'yu alma sebebim merak ettiğim bir karttı. Mateus yerine oynatma sebebimi de söylüyorum. Birazcık daha dribbling iyi ve daha mobil bir kart olduğu için onu almak istedim. Bugün böyle. Hadi başlayalım. 48 MS. Ve Rivals'ta bu kadar iyi MS alamıyoruz. Bak vallahi Rivals alamıyoruz. Class on Grass. Bu şey değil mi ya? FIFA 20 kobemir. Hocam atma aşıtmayı. İmkansız. Adam hak etti beyler, adam hak etti. Adam iyi oynadı. Adam player switch yapmamakta ısrarcı. Yenebiliriz. Şurada player switch yapmayan adam çok çok iyi bir oyuncu olmaması lazım. Aferin. İyi speed. Bu da Messi vari bir speed boost. Güzel bir speed boost'u.
Hadi. Çok güzel. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Adamın içeriği kapatacağını okudum, dümdüz koştum. İlk defa bizim de düz koşmak işimize geldi. İmkansız. Hocam gol sevinci de yapıyor. Kanser maç. Kanser maç diyelim. Bence girmemesi lazım ya. Atabiliyor mu? Bence Casillas senin başka kaleci olsa kurtarırdı bunu. Hadi Ulit. Let's go. İşte iyi iyi orta sahaların şutunun iyi olması çok iyi. Bitir hocam. Let's go. Bitti bu maç. Daha fazla oynayamazsın. Hayır, çık maçtan. Hocam ilk maçtaki gibi bir herif değildir herhalde bu. Dur, yani bu kadro hastalıklı kadrosu. Casillas çok kötü abi bunlarda. Bu ne ya? Bu kart bu golü atamaz abi. Bu ne? Abi bunu yememen lazım. Abi bunu yememen lazım ya. Diaz senin zamanın. At artık. Sonunda hocam upgraded'sın yani. Bu arada upgrade almış 89'sun. Değil mi lan? Upgrade aldı. Ben yanlış <laughs> söylemiyorum değil mi? Aferin Gelson ya. Aferin ya. Full kimya oynuyorsun bak. Full kimya. Bir dakika kral, bakacağım. Yeme hocam. Hocam kaçırma artık yani. Çok bariz yaptım aslında ama. Heh, gitti artık, gitti ya. Oğlum Eusebio hızlı koşuyor lan. Valla ekstra D yap kanka, ekstra deeping'i. Valla hızlı koşuyor bak. Bazen hızlı koşuyor. Herhalde arkadaki rakip mi yavaş geldi diye öyle oldu. At oğlum. Oo güzel şut lan. Bayağı bayağı iyi vurdu. <laughs> Hakimi atsan şaşardım. Hakimi 5 kimya yedekten sokuyoruz. Oo Okocha, Mesut, Boateng. Vay be. Oğlum bayağı Ronaldo çok hızlı lan. Bak hakikaten mid Ronaldo bile inanılmaz hızlı yani. Bu diğer kartlardan hızlı. Aferin. Şutu çok iyi. Şutu Eusebio'nun bayağı iyi bak. Hocam bu maç GG ama oğlum adam kendi sahasından çıkamıyor lan. Mbappe pahalı da ne bileyim Mbappe yerine lütfen çık artık. 5'te çıkıyor mu? Çıkmıyor adam. Çıkıyor. Abiciğim 4'te niye çıkmıyorsun da 5'te çıkıyorsun ya? Vallahi değişik adamsın. Hocam Mean Machine İtalyan. Terleyeceğiz. Bayağı terleyeceğiz.
Kaçırma. Yes. Ekstra dribbling yaptık ya, sıçacağız zannettim. Hocam 1-0'da da çıkmazsın da. Sen bilirsin. Ya 1-0'da çıkılmaz bence. Rakibimizin takımı. Felix'ten gol yemeyelim. Hadi. Oğlum bak yeşil vurduğum zaman inanılmaz, bu kart inanılmaz şut çekiyor. Ama driblinginde bir ebleklik var. Kaleci oynatma, yanarsın. Güzel. Luis Diaz şu an iyi duruyor bence. Kötü durmuyor. Ben beğendim yani. Dike in Diaz. E bende Diaz var. Dike in Diaz. Kelime oyununu bilen varsa söylesin. Hocam temiz oynadık orayı ya. Bu hocam nereden yapıştı ağzıma? Ya ayağım yanlışa bastı. Ayağım. Elim ayağım yanlışa bastıysa elim neye bastı acaba? Oh sonunda speed boost. Yine günü speed boost kurtarıyor Ronaldo'nu. Kolaydı. Hırvat. Vay mat şey var, Vidic'i var. Elastico yeme. Hocam Elastico yeme diyoruz. Anında bu adam bizi yener bu arada. Allah'ım çok çok şey düşündük orada. Bu adam iyi oynuyor ama Svet'in Allah. Yes. Şans anı biliyorum ama. Atabiliyor mu onu? İşte oyundaki en iyi kart bu yüzden Ronaldo beyler. Oyundaki en iyi kart bu yüzden Ronaldo. Çok ekstraydı bu bitiriş. Çıkar mı? Bu adam iyi bir oyuncuydu bu arada. Gerçekten çok iyi bir oyuncuydu. Stoke to Glory. Ryan Eusebio kardeşliği. Yok offside. Offside yok. Hadi. <laughs> Efsane. Müthiş. 5 zayıf ayak. 4 zayıf ayak aşırtma atarken bazen kaçırabiliyorlar. Hocam bitir şu maçı. Abi bu ne ya? Bu arada iyi hızlandı. Kötü değildi. Rakip bu arada kötü savunma yapıyor da iyi hızlandı bence. Hocam bu kart hileli ya. Kapat kapat. Vallahi Stoke to Glory kapat. Gerçekten bu kart hileli. Of. FC Twitch. Düz Ronaldo'su var ama gerisi fişek. Düz Mbappe'ye karşı hiç yüzümüz gülmüyor.
Hocam biz niye bütün svetleri buluyoruz ya? Biz niye bütün svetleri buluyoruz? Yine birinci dakikada hemen oraya bir gol yazmanızı rica edeceğim. Bravo hocam. Tertemiz hücum. Bu arada adam çok iyi oynuyor ya. Çok güzel oynadı. Vallahi helal olsun. Çok güzel oynadı. Bu herifi yenmek çok zor ya. Algılatamıyorum ki ya. Algılatamıyorum ya. Ya kırmızı vurma ya. Ben ne mal bir herifim ya. Hocam. Hadi bakalım. Abo. Gidiyor gidiyor gidiyor. Her şeyden gidiyor. Kadrodan gidiyor. Abi ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Tertemiz oynadım. Of. Yani bitiyorum ya. Şunu şu maçta atamıyorsan Clutch'ta kaçıramazsın ha bunu. Kaçıramazsın bunu Clutch'ta. Artık şu an bitti ya. Şu an bitti. Hocam geçsin şu top. Vur artık gelişine. Allah razı olsun. <laughs> GG. Aa, bir önceki herifi yenebilirdik. Tam ben de niye oynadı belki ama onu atmak zorundasın Diaz. Bu yüzden kadroda olamayacaksın işte. Clutch abi, bir oyuncu en iyi yapan şey clutch'tır. Bunu asla unutma abi. Clutch. Bayağıdır walkout göremiyoruz. Hocam mucize arıyoruz ya. Evet, yine walkout dolu bir paket açılımıydı. O adam bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi. Neyse. Teşekkürler herkese. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Bye bye.